Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars TikTok videoları kaç yapıyoruz bilmiyorum. üç mü dört mü beş mi bilmiyorum. Belki de iki. Neyse hadi videoya geçelim.
Dur. Kıpırdama. Eğil. Düşman öldü.
Saçma. Saçma. Evet. Bu video on beş like gelirse devamını yapacağım. Sizi çok fazla on beş like. Animasyon. Bunu geç.
Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Ona yazıklar olsun demek isterim.
Hatırladın mı o günleri? Ben sana hayallerimi anlatırdım. Sen bana yalanlarını.
Ee, biz bir insanı bir kez davet ederiz kardeşim. Neden ikinci kez davet edemeyiz biliyor musun? Çünkü kendi cenazene davet edilemez.
Ne alaka?
Her dakika bizi düşünen sevgilimiz olmasa da arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var.
Güzel.
Merhaba arkadaşlar. Kuşumla ilgili size bir şey öğreteceğim. Kuşum burada. Ben kapıdan koştuğumda o da koşuyor. Bakın.
Güzel mi? Oha. Yok da. Oha lan. Dur. Oha. Adam deli gibi oynuyormuş. Çok iyi bir şey yaptın. Ödül veriyorlar mı yani?
Bir ve iki kişilik bir ben, kankam hadi eyvallah.
yirmi altı kişi olunca ne, ya pardon ne yirmi altı kişisi şey olunca yirmi altı kupa olunca ne oluyor? Ben benim de karakterlerim yirmi üç rütbe. Çok iyi bir şey değil ama olsun yani, iyi bence. Ya çok ses var ya. Belki siz du- duymuyorsunuzdur ama çok ses var. Ya bunlar ne çıktı da? Bunlar nanilerle hava atıyor.
Sen gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta.
Ne oldu lan?
Arkana bak arkana. Nerede lan kardeşlerin?
Abi sen beni vur ya.
Yok benim kardeşlerim zaten.
Benim kardeşlerim yok zaten.
Düşmanların her zaman arkanda ama.
Bu ne? Saçma. Yetmez ikincisi olsun. İki yetmez üçüncüsü olsun. Hepsi de böyle ben. <laughs> Selamünaleyküm.
Çık dışarı. Hocam. Çık dışarı. Ya. Çık dışarı. Çık dışarı.
İyi yani görsel şölen olarak. Ama bunu bilerek yapıyorlar.
Sayın askerlerim, geçen de belirttiğim gibi birliğimizde bazı kendini bilmezler var. Kim onlar komutanım, kim onlar söyleyin. Onlar kendini biliyor Atalay, boş ver.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz on beş like gelir ve ben de bu videonun devamını atarım. Görüşürüz. Bay bay.